Merhaba, hoş geldiniz. İzmir'de Deniz Poyraz davası vardı. Günlerdir aslında bugün konuşuluyordu. Pek çok yerden hukukçular, sivil toplum örgütü ve siyasetçiler bugün İzmir'deydi. Gözler bu davadaydı. Dava görüldü. 24 Ocak, yani 2022 24 Ocak tarihine ertelendi. Birden fazla tabii detay var. Yani meselenin hukuki boyutu olmadığı için ne kadar bunun üzerinden durmak gerekiyor, bu da ayrı belki bir tartışma konusu ama jandarmanın katil veya sanığı koruma kollama halleri, dolayısıyla mahkeme heyetinin aceleci tavırları, sanığı koruyan tutumu ve Deniz Poyraz ailesi, avukatları, yakınlarına yönelik sert tutumları tabii ki dikkat çekiciydi. Aynı şekilde katilin de büyük bir özgüven içerisinde hareket ettiğini gözlemlemek mümkün. Bunu pek çok kişi hem dile getirdi hem de medyaya, haberlere yansıyan bir durumdan söz ediyoruz. Bir gün öncesine, yani sabah saatlerine dönelim. Davayla ilgili nasıl başladı, gün içerisinde neler yaşandı ve nasıl son buldu? Hem hukuki yorumu hem de hukuk dışına çıkan boyutlarını da konuşacağız. Avukat Cahit Kırkazak'la birlikte. Merhaba Sayın Kırkazak, yayınımıza hoş geldiniz.
Erdal Bey merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Şimdi aynı zamanda HDP Hukuk Komisyonu üyesisiniz.
Evet.
Bugün Deniz Poyraz davası vardı. Aslında hem sizler hukukçular hem siyasetçiler, HDP'liler davaya hazırlanıyor, sivil toplum örgütleri. Sabah saatlerine dönelim. Nasıl başladı, neler yaşandı?
Yani sabah saatlerindeki en temel krizlerimizden bir tanesi bu davaya uygunluk düşecek bir salon bulma krizi vardı. Çünkü bu dava sadece Deniz Poyraz'ın kendisi değil, Deniz Poyraz şahsında Kürtlere, Deniz Poyraz şahsında kadınlara, yani ırkçı, cinsiyetçi bir saldırıya Türkiye'nin birçok yerinde gerek kadın örgütleri, gerek siyasi partiler ve birçok barosu, Diyarbakır Barosu, Batman Barosu, Mardin Barosu, Şırnak Barosu, Muş Barosu, Ankara Barosu, İzmir Barosu, yani birçok hukuk örgütleri yine ÖHD, ÇHD, TOHAV gibi hukuk örgütlerinin katılacağı ve müdahil talebinde bulunacağı bir davada maalesef mahkeme heyeti gayri ciddi bir şekilde toplatsan yani 25-30 kişinin alabileceği bir salonu dayattı başlangıçta. Ama bizler bu salonun bu davaya denk düşebileceği ve davaya müdahil olabilen, yani dediğimiz gibi ırkçı ve cinsiyetçi bir saldırıya tutum takınabilecek olan bir davaya denk düşecek bir salon tesis ettik. O da bu salon saat 12 civarında ancak bulunabildi.
Ve 12 civarında salon bulunurken de yine Türkiye'nin birçok yerinden gelen kadın örgütleri, yurttaşlar davaya alınmadı maalesef. Ve bu da davanın aleniyetlik ilkesini açıkça çiğnedi. Çünkü bu tür davalar, özellikle kamusal davalar, toplumun gözü önünde yargılamalarının şeffaf bir şekilde yapılması aleniyet ilkesinin en temel unsurlardan bir tanesidir. Ama bu davada bu ilke de sağlanmadı ve dava saat 12 civarında seyircilerin katılmadığı, sadece hukukçuların bir kısmı o da katılabildi. Çünkü salon yetersizdi. Yine siyasi partilerin bir kısmı katılabildiği bir süreçle başladı. Ama tabii en temel mesele salon dava başlarken belki biraz sonra detaylarını aktarabileceğimiz yani katilin tutumu ve özgüveni vardı. Çünkü katilin o öyle özgüveni vardı ki muhtemelen katilin sırtını sıvazlayanlar sıvazlamaya devam ediyorlar ki böyle haddini aşabilecek, ukala sayılabilecek pervasızca bir özgüven vardı. Ukalalık seviyesinde bir özgüven vardı. Ve katil salonda yani mahkeme kolluğunda deyimi yerindeyse koruyup kolladığı, pamuklarla sarmaya çalıştığı bir tutum içerisindeydi. O kadar pervasızdı ki bu katil katılanların gözünün içerisine bakarak sırıttığı, laf attığı, Deniz Poyraz'ın ailesine hakaretlerde bulunduğu ve mahkeme ve kolluk da neredeyse buna seyirci kaldı ve buna prim açtı bir mahkeme salonuna başladı. Dolayısıyla bu katilin bu pervasız ve ukala tutumuna ve kendisini sıvazlayan kolluğa tepki gösteren gerek Deniz Poyraz ailesi ve gerekse siyasetçiler ve hukukçular mahkeme davayı daha mütalaa dahi almadan alelacele kapatıp, duruşmayı kapatıp 24 Ocak'a duruşmaya attı. Yani bugün yargılama adına mahkeme hiçbir işlem yapmadı. Sadece mahkemenin bir tutumu vardı. Yani kimseyi şey yapmadan, yani müdahale ettirmeden, perde arkasındaki güçleri ortaya açığa çıkarma gibi bir alan ve fırsat tanımadan oldu bitiye gitmek istedi ama 24 Ocak'ta kaldığı yerde dava devam edecek Erdal Hocam.
Nasıl bir davayla karşı karşıyayız? Şunu biliyoruz. Katil HDP il binasına girdi ve Deniz Poyraz'ı katletti. Bunu da gizlemiyor. Mahkemede de tutumunu sürdürüyor. Kamuoyunun bildiği bu kadar. Bildiği bir diğer şey Suriye'de çetelerle ilişki içerisinde olduğu, askerlerle ilişki içerisinde olduğu, MİT'le ilişki içerisinde olduğu fotoğraflar çıktı.
Evet.
Silahlı kulaklı fotoğraflardan söz ediyoruz, yazışmalar. Şimdi bu kadar biliniyor ama bilinmeyen nedir? Nasıl bir davayla karşı karşıyasınız hukukçular olarak? İşin ucunun birinin MİT'e uzandığını, askere, polise, siyasilere uzandığını görebiliyoruz. Bugün detaylar da ortaya çıktı. Tam olarak ulaştığınız bulgular nelerdir? Nasıl bir durumla karşı karşıyayız?
Şimdi Erdal Bey, ülkenin siyasi tarihinde siyasi cinayetlere baktığımız zaman ve özellikle bu siyasi cinayetler Kürtlere yönelik bir toplu katliama dönüştüğü dönemlerde genelde şunu duyarız, münferit bir olay diye denilir. Dolayısıyla bu olay kesinlikle münferit ve bireysel bir olay değil, kolektif ve örgütlü bir saldırı ve bir cinayettir aslında. Bu katili destekleyenler muhtemelen kendi açılarından kendileri başarısız olarak gözüküyorlardı. Çünkü kamuoyu bilir, o dönemde gündeme yansımıştı. Bizim HDP il binasında, İzmir HDP il binasında bölge parti meclisi toplantıları ve genişletilmiş il eş başkanlığı toplantısı vardı. Ve dolayısıyla bu katili oraya gönderen perde arkasındaki kişiler orada bir toplu cinayet ve toplu katliamla gerçekleştirip bu katili de bir kahraman olarak yaymak istedikleri bir şeydi. Ama o dönem, o gün olağanüstü bir durum geçti ve toplantı ertelendiği için sadece Deniz Poyraz arkadaşımız katledildi. Dolayısıyla bu katili destekleyenler kendilerini başarısız olarak görüyorlar ve başarısız olarak gördükleri için de bu dosyayı bir an önce bireysel bir münferit bir olaya getirip ve bunu kapatmak istiyorlar. Ve bunu nedense hep duygusal refleksler diyelim. Çünkü nedense Türkiye'de hiçbir Kürt
Bir parantez, izninizle bir parantez, bir katille ilgili bir örgüt bağlantısından dava açılmadı değil mi?
yok, onu da aktaracaktım aslında. Tabii özellikle bireysel hale getirmeye çalışıyorlar. Kamuoyu takip etmiştir. Katil Deniz Poyraz'ı katlettikten sonra yani onu tekrar koruyup kollayan, pamuklar içerisinde alan polis abileri, kolluk abileri canım ismin nedir gibi bir şeylerle, yaklaşımlarla sabahın saat hemen 8'inde erkenden alelacele kaçıracak şekilde bağlantıları araştırılmadan, örgütsel bağlantıları, perde arkasındaki bağlantıları araştırılmadan hemen adliyeye çıkarıp tutuklattılar ve hemen arkasından bir iddianame ile bu katil hakkında bireysel bir münferit bir olaymış gibi olarak değerlendiriyor. Şimdi nedense şimdiye kadar bizim deneyimimizde katilin arkasındaki karanlık güçler ve kontrgerilla, aslında şimdi açıkça ismi koymak gerek, kontrgerilla dediğim şey hep münferit olay derler ama nedense hiçbir Kürt münferit bir olaya duygusal bir duyguya kapılıp yapılmadı ya da hiçbir Alevi bir duygusal tepkiye kapılıp bir yere saldırılmadı. Kolektif ve korumalı diyoruz. Niye kolektif ve ortak bir kötülük var, örgütlü bir kötülük var? Çünkü yine bu özellikle Soylu'nun HDP binalarına hedef gösterecek şekilde işte anne nöbeti, anneler nöbeti adı altında bir provokatif girişimlerde bulunuyordu ve bu provokatif girişimlerde İzmir İl Binası'nın önünde bu nöbet adı altında bir şey vardı, bir girişim vardı ve orada TEM polisleri, işte diğer sivil polisler falan hepsi dururken katil elini kolunu sallaya sallaya gelip orada katledildi. Şimdi dosya kapsamında şunu gördük. Katil öncesinde ve sonrasında neler yaptı? Yani katliamdan önce ve katliamdan sonra neler yaptı? Dosya kapsamında aslında bazı bize bir ipucu veriyor esasen. Mesela katilin terör bağlantıları hiç sorgulanmadı. Katilin terör bağlantısı sadece FETÖ bağlantısı olup olmadığı sorgulandı. Oysa katilin HTS kayıtlarında ve katilin Instagram hesaplarında IŞİD'de kontrgerilla kamplarında bulunduğu ve IŞİD'de Suriye'de kontrgerilla kamplarında bulunduğu ve Suriye'de yine Kürtlere yönelik katliamlarda rol aldı, görev aldı ve bunu anlattığı çok açık net olarak gözüküyor. Ama katilin bir Suriye'deki terör örgütleri bağlantısını hiçbirini araştırmadı. IŞİD'dir, El-Kaide'dir, Ahrar-ı Şam'dır, ÖSO'dur. Mesela bunların hiçbir bağlantısı araştırmadı. Terör örgütü bağlantısı araştırmadı. Mesela katilin HTS kayıtlarında çok sık emniyet görevlileriyle görüşmeleri var. Polislerle görüşmeleri var. Ve bu polis görüşmeleri hiçbiri HTS kayıtları incelemesi yapılmadı. Bunların beyanları alınmadı. Veyahut da katilin silahı aldığı yerde yerle ilişkin olarak bir araştırma yapılmadı, bağlantılar alınmadı. Katil Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne mensup bir polis memuruyla birlikte İzmir'de otelde beraber kalıp HTS kayıtlarında birlikte hareket ettiği görüşüldü ama bu Ankara Emniyet Müdürü'nün Ankara Emniyet Müdürü mensubunun İzmir'de ne iş yaptığı ve bu katile ilişkisi ne olduğu mesela hiç araştırılmadı. Katil bir memur olmasına rağmen lüks otellerde kalıyor ve sürekli taksi kullanıyor. Mesela bu paranın kaynağı araştırılmadı. Yani aslında katilin yani perde arkasındaki bu örgütlü kötülükle ve bu kolektif cinayet çetesiyle ilişkin hiçbir bağ araştırılmadı. Sadece katil üzerinden bireysel olarak işte katile bir ceza verdirmeye ve bu olayı böylelikle kapattırmaya ve Kürtlere ya da HDP'lilere ya da Türkiye'nin toplumsal muhaliflere ilişkin yeni bir cinayetin planlamasını yapmaya başladılar ki dün kamuoyu biliyor, işte İstanbul Bahçelievler'de yine HDP yönelik bir saldırı gerçekleşti ve olay yeri incelemesinde arkadaşlarımızla bugün görüştük, hukukçu arkadaşlarımızla. Orada bir cinayetin, yani bir katliamın çıkmamasının çok büyük bir mucize olduğu söyleniyor. Çünkü katilde iki tane ateşli silah, bir tane de bıçak var. Bu ateşli silahdan bir tanesi gerçek silah, bir tanesi de kuru sıkı ama maalesef İstanbul Valiliği bugün delil karartmaya hemen başlamış. İki silahın da kuru sıkı olduğu iddiasıyla. Dolayısıyla böyle bir durumla gerçekle karşı karşıyayız. Tekrar Türkiye yargısı ve Türkiye'nin işte bu kontrgerilla çete grupları bu ortak bir şekilde bu kolektif, ırkçı ve cinsiyetçi saldırının üstünü örtme çabasını bugün biz tekrar salonda gördük. Bu taleplerimizi daha dile getirmeden dediğimiz gibi mahkeme başkanı dosyayı apar topar 24 Ocağı erteledi.
Şimdi Deniz Poyraz davası Tek başına tabii ele alınabilecek dava değil. Roboski ile birlikte düşünmek lazım. Dolayısıyla dün İstanbul'da gerçekleştirilen başarısız olan katliam girişimiyle birlikte cezaevlerinde Kürt rehinelere yönelik yapılan saldırılarla birlikte meseleyi düşündüğümüzde mahkemenin tutumu ortada. Jandarmanın, polisin, MİT'in, hükümetin bütün tutumu ortada. Bu durumda mesele hukukun sınırlarını da fazlasıyla aşıyor. İzmir'deki tablo Deniz Poyraz katledildiğinde de görmüştük. Pek çok çevreden insanlar vardı. Bir hukukçu olarak ne öneriyorsunuz? Yani bu davayla ilgili, topluma mal olmuş bu tür davalarla ilgili dünya deneyimleri de tabii ki önemli örnekler sunuyor. Nasıl bir yol izlenmesi gerekiyor?
Yani şimdi Erdal Hocam, dünya deneyimlerinin belki çok daha fazlasını maalesef biz Türkiye'de ve Kürt coğrafyasında bu tür kolektif ve devlet eliyle işlenen cinayetleri ya da devletin en hafif tabirle ihmali diyebileceğimiz cinayetlerin çok fazlasına biz tanık olduk. Yani bu tür cinayetler maalesef örtbas edip bireyselleştirilmeye çalışıyor. Tıpkı Ankara'nın dehlizlerinde Roboski'nin katliamını, katillerini saklamayacağız diyenler daha sonra Roboski'nin katillerini de ve devamındaki bütün cinayetler, işte 5 Haziran 2015'teki cinayeti, Suruç cinayetlerini, Ankara Gar katliamı cinayetleri ve o günden bugüne gelen bütün cinayetleri karanlık, derin karanlıklarda ve dehlizlerde kaybetmeye gözümüzün içine baka baka yapıyorlar ve nitekim bugünkü amaçları biz bugün gördük. Mahkeme başkanı dediğimiz gibi aceleci bir tavrı vardı. Çok aceleci bir tavrı vardı. Yani hemen şunu yapalım, bunu yapalım, ifade alalım, talepleri alalım. Yani dolayısıyla dosya 1 ve 2 duruşmada hemen işte katile kendilerince bir uygun bir ceza verip dosyayı kapatma çabası içerisinde. Çünkü tekrar bu katilin perde arkasındakileri karanlıklara gömülmek açısından. Bugün şunu gördüm aslında. Belki bu tür durumlarda hukukçu olarak cevap vermek gerçekten çok zor bizim açımızdan. Yani biz hukukçu olarak bunlara cevap olamıyoruz. Çünkü yani hukukun kırıntısı olduğu ülkelerde bunların %1'i yaşanmaz maalesef. Ama yani ben bir sosyolog ya da bir siyasetçi olarak şunu söyleyebilirim. Bugün umutluydum ben. Çünkü Türkiye'nin birçok barosu, birçok hukuk örgütü bugün dosyayı sahiplenmişti ve mahkeme başkanının ve kolluğun bütün çabalarını da boşa düşürecek, deşifre edecek bir tutum sergilediler. Yine Türkiye'nin birçok ilinde ve bütün hemen hemen her yerinde kadın örgütleri bu dosyaya sahip çıktılar ve dosyaya müdahil oldular. Mesela bu kadın örgütleri ilerleyen süreçlerde bu cinayetin cinsiyetçi yönünü deşifre edecekler. Hukuk örgütleri bu cinayetin ayrımcı yönünü deşifre edecekler. Çünkü bu cinayet aynı zamanda insanlığa karşı işlemiş bir suçtur. Bazen biz diyoruz ki Kürtlere, HDP'lilere, kadınlara işlemiş ama hayır, bu cinayet aynı zamanda insanlığa, yani bütün insanlara karşı işlemiş bir suçtur. Türk Ceza Kanunu 77. maddesinde insanlığa karşı suçları düzenlemiş ve insanlığa karşı suçları düzenlerken kişinin etnik kimliğine karşı işlenmişse, kişinin siyasi görüşüne karşı, yani siyasi görüşünden dolayı işlenmişse, kişinin cinsiyet kimliğine dolayı işlenmişse ve bunlar işte kasten öldürme, kasten yaralama, çocuk düşürme gibi tek tek sıralanan suçların insanlığa karşı bir suç olduğu açıktır. Şimdi Deniz Poyraz HDP il binasında olmamış olsaydı katledilebilecek miydi? Katledilmeyecekti. Dolayısıyla Deniz Poyraz'ın en hafif tabirle siyasi görüşünden dolayı katledildiği açıktır. Dolayısıyla bu insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Ya da HDP bir Kürt sorunu, Kürt meselesini Türkiye'nin gündemine getirip demokratik bir çözüm perspektifi ve iddiası olmamış olsaydı HDP bu kadar hedef olacak mıydı? Olmayacaktı. Dolayısıyla aynı zamanda bir etnik kimliğe yönelik bir saldırı var. Yani Türk Ceza Kanunu 77. maddesinde tanımlanan insanlığa karşı suçun bütün unsurları bu dosyada gerçekleşmiştir. Bu konuda bir problem yok. Ve kadınlar da aslında bunu sadece kadın kimliği değil ve bu sadece bireysel olarak bu katiller, katilin arkasındaki perde, arkasındaki bağlantıların ortaya çıkarması için çaba gösteriyorlar. Bu tür toplumlarda, bu tür meselelerde Erdal Hocam duvara çarptığımız anlarda bile ısrarlı ve kararlı bir mücadelenin ancak toplumu düzeye, yani hukuk düzeyine, refah düzeyine, demokrasi düzeyine çıkarabileceğini inanıyoruz. Yani en azından mücadele bunu gerektiriyor. O nedenle bu
Yani bu da sadece hukukçulara değil, bir toplumun bütün kesimine burada da sorumluluk düşüyor.
kesinlikle. Çünkü dediğiniz gibi bu cinayet hep evet tanımlaması şöyle yapıyoruz. Irkçı ve cinsiyetçi bir cinayet olarak tanımlaması yapıyoruz. Bu doğru ama bu yetersiz. Aynı zamanda TCK'da belirlenen ve uluslararası sözleşmede belirlenen insanlığa karşı bir suçtur. Dolayısıyla insan olma iddiasında bulunan her bireyin bu cinayete karşı tepki göstermesi, bu cinayetin arkasındakilerin deşifre edilmesi ve şeffaflaştırılmış bir yargılamayla bütün sorunların hesap vermesi açısından ısrarlı ve kararlı bir mücadele sürdürmesi gerekiyor.
Şimdi son olarak size şunu da sorayım, öyle kapatalım. Son günlerde, son haftalarda cezaevlerinde Kürt siyasi tutukluları ve hükümlerine yönelik sistematik bir saldırı görüyoruz. Gezer dava meselesinde olduğu gibi katlediliyorlar, intihar ettiler diye ailelerine veriliyorlar. Otopsilerine yapılmasına izin verilmiyor, avukatların o süreçlere girmesine izin verilmiyor. Belli ki yeni bir konsept devreye konulmuş ya da böyle bir takım tespitler var, gözlemler var. Cezaevlerine Kürt siyasi tutsaklarını sık sık ziyaret eden bir isim olarak, bir hukukçu olarak sizin ulaştığınız bilgiler nedir? Gerçekten cezaevlerinde Kürtlere yönelik ne oluyor?
Yani tanımı aslında yaptınız. Yeni bir konsept, yeni bir süreç var. Yani cezaevindeki katliamlar aslında politik cinayettir. Yani devletin, tekrar söyleyeyim, eğer ki yine de iyi niyetli söylemek gerekirse en basitinden ihmali olan cinayetlerdir ama ihmalin ötesinde aslında direkt müdahale ettiği ya da direkt Belki de cinayeti işlediği bir pratikleri biz görüyoruz. Bu pratikleri canlı olarak görüyoruz. Garibe Gezer'de biz bunu gördük. İşte Tekirdağ cezaevinde biz bunu gördük. Yani özellikle teslim olmayan, iradesini güçlü kılan ve kendine yönelik baskıya karşı itiraz eden politik tutsaklar öncelikle tecrit altına alınmaya başlıyor ve tek kişilik bir koğuşlarda ve tek kişilik hücrelerde, tek kişilik hücrelerde bir yalnızlaştırma ve tecrit altına alınmaya başlıyor. Bu yalnızlaştırma ve tecritte Garibe Gezer'de olduğu gibi taciz ve cinsel saldırı ve tecavüze yönelik saldırılarda kendilerini yalnız ve çaresiz gibi hissettirenler ve deyimi yerindeyse cinayete ve intihara sürükleniliyor. Mesela Tekirdağ'da da Garibe Gezer'de de avukatlar beklemeden otopsi yapıldı ve özellikle Tekirdağ'daki Vedat, yani tutsak olan Vedat arkadaşımızın cinayetinde çok açık net olarak ailesinin de tespiti ve avukatların tespiti, idarenin bu cinayete yönelik bir tutumu oldu ve parmağı oldu, müdahale oldu. Artık ailenin iddiası güçlü bir şekilde ortaya koyup, dolayısıyla bu iddianın tartışılması gerekiyor. Yani hasta tutsaklardan başlayıp bu tür tutsakların devletin bir an önce ilgileri ve sorunlarını ortaya çıkarması açısından gerekli ve etki soruşturma yapılması gerekiyor. Yoksa yani şimdiye kadar sadece tutsakların aileleriyle görüştürülmesine engel koyuyorlardı, ziyaretçi engel koyuyorlardı, infazları yakılıyordu keyfi bir şekilde ama artık yaşamlarına direkt müdahale edilmeye başlıyor. Yani Türkiye cezaevindeki koşullar artık kötü muamele ve işkence koşullarının çok çok ötesine geçti. Yani bir hasta tutsak insanlık onuruna yakışır bir şekilde tedavi edilemeyecekse, edilemiyorsa ve tedavi koşulları sağlamıyorsa bu kötü muamele ve işkencedir. Yani bu CPT'nin de ilkeleri böyledir ve uluslararası sözleşmelerin de ilkeleri böyledir. Yani insanlık onuruna yakışır bir sağlık hizmeti alması gerekiyor. Ama maalesef dediğimiz gibi artık son cinayetlerde ve son intihar yönlendirmelerde görüyoruz ki artık direkt yaşam hakkına müdahale ve direkt insanların öldürülmesine yönelik bir saldırı var. Türkiye'de şu anda 1695'e yakın, 1695 en son istatistiği oydu, hasta tutsak. Bunların 695'i de ağır hasta tutsak. Yani bir an önce tedaviye başlanması gerekiyor. Ki kamuoyu biliyorsunuz yakından mesela Aysel Tuğluk gerçekliği var ve Aysel Tuğluk şahsında biz görüyoruz ki idare, yani yürütme ya da siyasal iktidar aslında öyle diyelim. Yani hukuken ismi idare ve yürütme diyoruz ama gerçek ve toplumun bildiği şekilde siyasal iktidar Aysel Tuğluk'tan intikam alıyoruz gibi Aysel Tuğluk'un insanlık onuruna yakışır bir tedavi alınmasının önüne geçiyor ve hakikaten vicdanları tamamen körelmiş bir durumda. Çünkü Aysel Tuğluk'un kendi başına yaşamını cezaevinde sürdüremeyeceğine ilişkin Kocaeli Adli Tıp raporu oy birliğiyle, Erdal Bey oy birliğiyle alınmış bir rapor var. Ama savcının bu rapora itirazında İstanbul Adli Tıp Kurumu, yani Adalet Bakanlığı'na, yani Siyasal iktidara bağlı olan Adli Tıp Kurumu siyasal iktidarın isteği ve talimatı doğrultusunda oy birle Aysel Tuğluk'u cezaevine mahkum etti ve yani maalesef yani söylerken de bizim vicdanımız sızlıyor, ölüme mahkum etti cezaevinde Aysel Tuğluk. Dolayısıyla devlet bir bütün olarak önce dışarıda Kürtlerin siyasal iktidar iradelerini rehin almaya çalıştı, sürgüne göndermeye çalıştı, dışarıda katletti, yetmedi. Ama şu anda da devlet Kürtlerin çocuklarına içerideki tutsak aldı, rehin aldı ve aslında bütün uluslararası teamüller ve evrensel ilkeler budur. Cezaevindeki her tutuklu devletin onurudur, devletin şeydir, yani sorumluluğu altındadır onun güvenliği. Dolayısıyla her bir arkadaşımızın hayat, yaşam hakkı ve sağlıklı bir yaşam hakkına devletin sorumluluğu altındadır. Devlet bu sorumluluğun gereğini yapılması gerekiyor ve siyasi tutsaklar açısından özellikle hasta tutsakların bir önce sağlıklı bir şekilde tedavi edilmesi için tahliye edilmeleri, infazlarının durdurulması gerekiyor ve cezaevindeki hasta tutsaklara yönelik de taciz ve tecavüze varacak kötü muamele ve işkenceden bir önce vazgeçmesi gerekiyor.
Cahit Bey, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yayınımıza katıldığınız bu değerli bilgiler için çok çok teşekkürler. Özellikle bu cezaevleriyle ilgili tabii Aysel Tuğluk gibi isimler sonuçta bir halkı savundukları için, bir halkın özgürlüğünü savundukları için cezaevindeler.
Evet.
Onlar dışarıdayken bu halkın sesi olmuşlardı. Şimdi de sıra bu halkta, Kürtlerde, demokrasi güçlerinde, tabii insan hakları savunucularında herkesin Aysel Tuğluk ve Aysel Tuğluk durumunda olan tutsakların sesi olması gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim Erdal Bey. Belki Aysel Hanım için şunu söyleyeyim. Bütün kadınlar arasında çağrı olsun. Aysel Tuğluk Türkiye'deki en önemli kadın kazanımlarından eş başkanlık kurumunun ilk temsilcileridir. Dolayısıyla eş başkanlık kurumunu kadınlara kazandırma açısından rol oynamış ve bugün bunun da bedelini ödeyen aslında, çünkü siyasi iktidar eş başkanlık üzerinden kadınların kazanımı üzerinden Aysel Tuğluk'u saldırıyor. Başta bütün kadınları ve Türkiye'de demokrasiye inanan bütün insanları Aysel Tuğluk'un çığlığına ses olmasını çağırıyorum ve ben de teşekkür ederim yayın için. İyi yayınlar, başarılar.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bizi izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.